Bugün benim için önemli bir gün Ayşe.
Neden? Benim bilmediğim şeyler mi var?
Sana mektuplarımda tüm geçmişimi anlatmıştım. Beni tüm hatalarımda kabul etmiştin Ayşe.
Evet, geçmiş beni kesinlikle ilgilendirmiyor.
Benimle evlenir misin Ayşe?
Evet Osman, neden olmasın?
Seni mutlu etmek için elimden geleni yapacağım Ayşe. Kalkalım mı?
Kalk.
Anne işte arkadaşım Ayşe.
Hoş geldin kızım. Gel bakayım, gelin yavrum. Oturun.
Anneciğim biz Ayşe ile evlenmeyi düşünüyoruz. Senin de görmeni istedim.
Ay çok sevindim yavrum. Allah sizi mesut etsin inşallah. Siz birbirinizi sevdikten sonra ben ne diyeyim oğlum?
Ayrıca sana bir müjdem var anne. Borç harç bir dükkan açmayı düşünüyorum. Çalışıp öderim nasıl olsa. Ayrıca dayımların üst katında da evlenince oturmayı düşünüyoruz.
Ne kadar iyi olur. Hem dayım bir süre kira da almaz sizden. Siz de bu arada borçlarınızı ödersiniz.
Hı hı.
İyi olur değil mi oğlum?
Evet, ben de öyle düşünüyorum. İzninle biz kalkalım. Çarşıyı dolaşacağız daha.
Otursaydınız oğlum, yeni geldiniz.
Daha çok otururuz efendim. Biz kalkalım, işlerimiz de var zaten.
Peki, yine gelin kızım.
Hadi gidelim.
Hadi yavrum, güle güle çocuğum.
Görüşmek üzere anne.
Güle güle yavrum.